Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, ilk defa bu videoda kanalıma denk gelenlere söyleyeyim arkadaşlar. Videolarım kolektiftir ve geneldir, kişiye özel değildir. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atmanız yeterli olacaktır. Direkt arayanlara cevap veremeyeyim arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, o da bazen yoğunluğum oluyor arkadaşlar. Bazen de şöyle video çekiminde oluyorum. O yüzden direkt arayanlara cevap veremeyeyim. Bunun da bilgisini buradan vereyim. Sevgili akrep, yükseleni akrep, güneş ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlendim. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ve dileklenmeyi ihmal etmeyin. Bu sizin fincanınızın içi sevgili akrepler. Sizler de benimle beraber görün canlarım, ciğerlerim. Akrep burcu arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, ablalarım, bacılarım, hiç fark etmeksizin genelin tümünün hayrına olsun diyoruz. Öncelikle kendi hikayesini yazan sevgili akrepler, Koç burcuyla, İkizler burcuyla veyahut da Oğlak burcuyla hiç fark etmez. Kendi hikayenizi şükürler olsun sonunda yazıyorsunuz. Düne kadar sizi üzenler, kıranlar, kalbinizi yerle yeksan edenler bugün size bir özür borçlular. Bunun da farkındalar. Aslında gelecekler, aslında özür dileyecekler ama siz onları kesinlikle affetmeyeceksiniz. Özellikle bunların arasında Yay burcu e, ve Başak burcu olabilir. Kesinlikle kesinlikle bu ikisini affetmeyeceksiniz sevgili akrepler. Bir korkunuz var, bir endişeniz var. Korkmayın. Bu korktuğunuz her şey neyse bununla alakalı mantık yürütün. Çünkü duygularınızı ön plana attığınız zaman maalesef ki maalesef ki sıkıntı yaşıyorsunuz ve mantığınızı yürütmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Hayatınızda o kadar çok ikinci, üçüncü kişi engelleri olmuş ki, yani bu engeller yüzünde hem aile problemleri yaşamışsınız, hem sevdiğinizle problem yaşamışsınız, hem de iş yerinizde büyük büyük ciddi ciddi problemler yaşamışsınız. Özellikle iş yerinizde hani böyle sürekli çalıştığınız bir iş olabilir. Part-time çalıştığınız iş güzel giderken bir anda çıkış kararı verilmiş.
Neden? E, çünkü sizin arkanızdan yöneticinize telefon eden, sizin çıkmanız için elinden geleni, yani elinden geleni ardına koymayan bir kişi, isminin içinde V harfi ve bu kişi sizin bu işten çıkmanıza sebep olmuş. Tabii ki o da ilerleyen dönemlerde çıkacaktır. Çünkü birinin rızkıyla, birinin işiyle, birinin e, hayatıyla uğraşırsan Allah da seninle uğraşır ve bunun farkında değiller. Aile problemlerine gelince bir kız isteme mevzusu gündemde ama yani bitmeyen bir gündem. Yani kızınız mı var, bacınız mıdır, ablanız mıdır bilmiyorum. Bir kız isteme mevzusu uzun zamandan beridir. Sürekli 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 gelip gidenler gelip gidenler ama bir türlü olmuyor. Her şey terse dönüyor ve ailenin içerisinde büyük büyük problemler oluşuyor diyebilirim sevgili akrepler. İçiniz bir şey için can atı, önünüzde engel vardı. Çok istediniz, çok arzuladınız ama bir türlü ulaşamadınız. Bir şeyleri kıskanıyorsunuz akrepler. Yani bunu itiraf edin. Neyi kıskanıyorsanız bunu kendinize itiraf edin ve o içinizdeki vicdan azabı var ya, onu temize çekin ve hayatınıza yeni bir sayfa açın. Emin olun ki, emin olun ki yaşadıklarınız belki sizi çıkmaza sokmuş ama siz toparlanabilirsiniz. Çünkü akrep burçları merhametlidir. Çok merhametlidir. Merhametiniz sizi gün yüzüne çıkaracaktır. Merhametinize inanın, güvenin ve e, bir şeylerin gerçekten yoluna gireceğine inanın sevgili e, akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Tek derdiniz şu an mutlu olmak. Ama öncesinde düzeltmeniz gereken bir takım konular var. Bunlar derin konulardır, derin mevzulardır. Bununla alakalı belki bir günde sayabilirsiniz. Sabırla olması için dua ettiğin o mucize neyse onu bekle. Şimdi sevgili akrepler, özellikle bir karar aşaması var. Aynı anda da bir beklenen telefon var. Sanki bu telefon geldikten sonra böyle var ya, hemen o karar aşamasından jet hızıyla geçeceğinizi söyleyebilirim. Ve bununla beraber bilmediğiniz bir takım konular varsa bunlar da gün yüzüne çıkıyor sevgili akrepler. Hep başkalarını dinlediğiniz için böyle var ya, gerginleştikçe gerginleşmişsiniz. Kalbiniz kırılmış, ruhunuz daralmış, bedeniniz zorluklara girmiş ama siz kolaylıkla başarı elde edeceksiniz. Özellikle özellikle Gitmeyi kafaya koyduğunuz bir dönemdesiniz. Gideceksiniz. Yani nereye isterseniz oraya gideceksiniz. Bazı arkadaşlarım ayrı eve çıkma olasılığı var. Yani sanki böyle var ya, hani ben e, çalışayım, kazanayım, e, burada çalıştığımdan bir fayda göremeyem, bir şey yapamayayım ama ben tek başıma olursam daha güzel şeyler olur dediğiniz bu dönemde kıvrak zekanızla önünüzü bulacaksınız. Aileye yeni katılmış bir birey var. Güzel bir birey. Yani yaklaşık bir ay önce yapılmış bir düğün. Şimdi sanki böyle var ya, çok güzel bir bebek müjdesi alabilirsiniz bu hafta. Bu evlilikten ötürü çok güzel bir bebek müjdesi alabileceksiniz sevgili akrepler. Çalıştığınız işiniz çok güzel bazı arkadaşlarım. Ee, ama sanki böyle kazancı az. İşiniz çok güzel, çok rahat ama kazancı az. Sanki böyle kazancı az oldukça sanki böyle masraflar sizi biraz yoracak gibi. Böyle olan biri var. Birinin içinde bir dert var. Uzun zamandan beri bir kurt düşmüş içine. Bu derdini, bu içindeki kurdu iki kişiyle paylaşıyor. Sanki böyle var ya bir şeyler, bir çözüm yolu bulmak için. Sevgili akrepler, bazı yarım kalan şeyleriniz var. Ee, bu dönemde bunları sanki böyle var ya çözmek için uğraşacaksınız. Ee, beyninizde sizi kemiren şeyler var. Özellikle özellikle vicdan muhasebesi yaptığınızda sanki böyle var ya aklınızın yerinde olmadığını, sürekli vücut ağrıları yaşadığınızı, yani bu dönemde biraz da kilo problemi olduğunu söyleyebilirim sevgili akrepler. Ama her şey gönlünüze göre olacak. Yavaş yavaş rahat nefes alacaksınız. Önünüze fırsatlar gelecek. Bu fırsatlarla beraber büyük problemlerin çoğunu aşmış olacaksınız. Üstü kapanan bazı mevzular var. Ama siz bu mevzuları geride bırakıp yeni başlangıç yapacaksınız. Hakkınız olan bir davada haklı olduğunuzu bilirsiniz. Bununla alakalı ileriki dönemlerde e, son mahkeme kurulabilir diyeceğim. Ve o mahkemeden sonra artık hakkınız olanı alacaksınız ve yeni bir başlangıç için hayatınıza yeni bir sayfa açacaksınız. Evlenmiş ayrılmış bir kişi e, ama evlenip ayrılmış ama e, hala bir suçluluk ve bir pişmanlık hissiyatı var. E, sanki boşandığından çok da memnun olmayan bir kişi, sürekli sürekli aklını kurcalayan bir şeyler. Sanki böyle var ya elini kolunu uzattığını kaybedecek. Bundan sonra da kaybedecekmiş gibi hisseden biri var sevgili akrepler.
Bu da sizin tabağınızın içi sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Ee, uğursuz bir dönemin sonuna geldiniz. Kafanızı toparladınız, toparlayacaksınız. An meselesi. Kendi imkanlarınızı son bir kez daha toparlayıp sanki böyle var ya bir mülkiyet imzası için bunu seferber edeceksiniz. Birileri sizinle dertleşiyor olabilir. Siz de birileriyle dertleşiyor olabilirsiniz. Ama e, sanki karşıdaki kişi derdini anlatırken sanki yasaklı bir şeylere bulaşmış ve bir türlü kendini kurtaramıyor bu kişi. Bu kişiye destek olacaksan ve e, sanki böyle var ya destek olduğun kişi seni anlamıyor, seni dinlemiyor. Sadece kendi önüne bakan bir kişidir. Onun haricinde şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Yatırım, yatırım, yatırım. Şimdiden e, yatırımlara başlayan sevgili akrepler, iki tane yolunuz var. Biri uzundur, biri kısadır. Uzun yola gittiğinizde elinizde, avucunuzda hiçbir şey kalmıyor. Ama kısa yola gittiğinizde sanki böyle var ya para toparladıkça toparlısınız. Bereketlendikçe bereketlenirsiniz ve bir daha bu uzun yola gitmeme kararı da alabilirsiniz sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Şunu da söyleyeceğim ben sizlere arkadaşlar. Ee, çocuklarınızın arasında alerjik durumu olan bir çocuğunuz. Bunun için e, dikkat edeceksiniz. Evin içerisinde evcil hayvan varsa belki tüyündendir, e, belki kılındandır, belki nefesinden etkilenen bir çocuğunuz var. Bunu çok zor keşfedeceksiniz ve bir hastaneye gidişiniz var. Temiz ferahlı iki tane üç tane gözyaşınız var arkadaşlar. Düne kadar hiç mutlu olmadım, yüzüm gülmedi diyen akrepler, yüzünüz gülüyor. Temiz ferahlı gözyaşınızı da Allah'ın izniyle döküyor musunuz? Evet, döküyorsunuz sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Gelelim aklınızdaki kişiye, bakalım sizinle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir? Bu ilişki nereye gidiyor? Bu ilişkinin aslı astarı var mıdır? Aklındaki kişiyle senden saklanan gizemli ve e, sırları olduğuna kanaat getirmişsen, özellikle onun şahsıyla alakalı meseleleri olduğunun kanaatine varmışsan, bir, bir dönem ona olan güvenini yitirmişsen, karmaşa, kaos, kaygı hepsini yaşamışsan ama şimdi yavaş yavaş sana doğru gelen güzellikler var sevgili akrep. Düşüncelerini ve e, attığın adımları kontrollü bir şekilde atacağını ve önünde e, bilinmeyenin yarattığı bir kaygı var. Bu kaygıdan kurtulacağını ve rahat bir nefes alacağını söyleyebilirim. Aklındaki kişiyle çok büyük problemlerin varmış. Bunların bir kısmını artık aştığını ve bu kişinin artık seninle ciddi bir yola girmek istediğini söyleyebilirim. Bu kişi seni çok seviyor, çok kıskanıyor, çok arzulu E, seninle beraber ileriye dönük çok böyle güzel planları var. Ama sadece şu an e, olacak ya da gelecek olan bir haberi var. Bunu böyle var ya, böyle içten içe bekle. Eğer bu her neyse gerçekleştiğinde bu güzel müjdeli haberi sana verecek. Aslında bu ilişki olduğundan daha güzel bir duruma gelmiş. Bu ilişki çok engebeli başlamış, çok sıkıntılı başlamış, çok stresli başlamış ama şu an e, o sıkıntılardan sonra özellikle özellikle güzel bir muradınız var. Bu da bir evlilik demektir. Ve buna da ileriki dönemlerde sanki bu bütün sıkıntıları yaşadıktan, bu kararsızlıkları bitirdikten, bu ay kısa vadeli de olsa birbirinizi üzüp, kırıp, biçip tarttıktan sonra sanki böyle var ya yeni bir döngüye merhaba dediğinizi söyleyebilirim. Bu hafta bir istemeniz var sevgili akrepler, aklınızdaki kişiyle bir isteme var ama e, bu istemeden sonra sözdür, nişandır, düğündür daha çok ileriki tarihlere. Çünkü niye? Sanki hala böyle var ya bir şeyler hoş görünmemiş. Yani bir şeyler hoş görünmemiş ve bir şeylerin hala eksik olduğunun kanaatine varmışsınız. Tek derdiniz mutlu olmak. Zaten bunu başta da söyledim. Büyük mucize neyse bekleyin. Maddi mi manevi mi bir sıkıntı var. Bu sıkıntı çözüldükten sonra ileriki dönemlere ait güzel bir tarih belirleteceğinizi de söyleyebilirim sevgili akrepler. Gelelim bu haftanın etkilerine bakalım, bu haftanın sizdeki etkileri neler olacak sevgili akrepler. İki ay önce birine verdiğiniz yüklü miktarda bir para. Bu paradan hiç kimsenin haberi yok. Ailenizin, eşinizin, dostunuzun hiç kimsenin haberi yok. Ve sürekli beklisiniz, beklisiniz. Para verdiğiniz kişi de bir bayan. Ve bu parayı almak istediğinizde, hani direttiğinizde ve dayattığınızda maalesef ki büyük bir hüsranla karşı karşıya gelirsiniz. Kalbinizin kırıldığını, yüze, yüreğinizin daraldığını söyleyebilirim. Özellikle dörtlü geçen bir vade içerisinde bu parayla alakalı tümünü değil de bir kısmını alacağınızı söyleyebilirim. Ve bu da sizde daha güzel bir döngüye girmenize sebep olacaktır. Özellikle evin içinde sanki bir tadilat, bir tamirat işine giren sevgili akrepler, bu hafta evet buna girişeceksiniz ama şöyle bir durum değerlendirmesi yapılması gerektiğinde çoklu paraların çıkacağını da söyleyebilirim sevgili akrepler. Parasal konuda iyisiniz. Eğer verdiklerinizi de alırsanız daha iyi bir döngüye, daha iyi bir mertebeye gelirsiniz. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bir aile büyüğünden özellikle babadır, abidir, kayındır, kayınpederdir hiç fark etmez. Bundan güzel bir hamle, güzel bir destek göreceksiniz. Belki de size bir fikir verecek. Belki de size bir güzel bir tavsiye verecek. Tek çektim, çift geldi. Bu paranızla alakalı yüzünüzün güleceğini söyleyebilirim. Dileğinizin gerçekleşmesi de beşli geçen bir vade içerisinde. Bu beşli geçen bir vade içerisinde olan dileğiniz gerçekleşti mi hemen elinizden güzel bir sadakada çıkartacaksınız sevgili akrepler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.